Lozan Anlaşması var biliyorsunuz. Orada mübadele dönemi oluyor. Şimdi mübadele döneminde de o gemiyle gelenler var ki o gemiyle gelenlerin arasında benim atalarım, dedelerim, nenelerim de var. Bedrettin'in kemikleri Hristiyanlara kalmasın diye kemiklerini alıyorlar. O gemiyle beraber Türkiye'ye getiriyorlar 1924 yılında. Ve 1924 yılında Bedrettin Sultanahmet Camisi'nin bir bölümüne Bedrettin'in kemiklerini koyuyorlar. O yaklaşık 16 yıl orada kalıyor Bedrettin. 16 yıl sonra bir ara Tekirdağ'a gidiyor. Daha sonra Tekirdağ'dan geldikten sonra 16 yıl Tekirdağ'da kalıyor. 1961 yılına geliniyor. 1961 yılında İsmet İnönü başbakan. Ve İsmet İnönü, onun notum vardı. Bir saniye kimler notuma bakmam lazım. İsmet İnönü onu tekrardan Topkapı Sarayı'nın yanında, daha doğrusu Çemberlitaş'ta Sultan Mahmut'un yanına kemiklerini defnediyor. Bu da İnönü'ye nasip oluyor. Çok dramatik bir hikaye. Şimdi bu yayını yapmama beni götüren bileşenlerden bir tanesi de şudur değerli dostlar. Kendi adıma ben tarihi, sanatı, bilmediklerimi hep müzikten öğrendim. Müzik sanatın bir parçası. Sanat dediğimizde ne var mesela? Ben ilk başa sanata şiiri koyarım, kitabı koyarım. Ki şiir ve kitap olmasaydı bugün Bedrettin'i öğrenemeyecektik biz. Dünya öğrenemeyecekti. Şiir kitabının yanına sıra ne koyabiliriz? Arkeoloji koyarız mesela. Sanat tarihi koyarız. Efendim, tiyatro koyarız. Sinema koyarız. Müziği sonra koyarız. Müziğin içerisinde de çok çeşitli türler var. Yani opera var mesela, değil mi? Fakat sanatta bu biraz önce bahsettiğim arkeoloji, heykeltıraşlık, opera gibi müzik alanları elit kesimin alanları. Biz dar gelirli ya da her kesimin dinlediği en çok alan nedir mesela? Sanatın en ilgi duyduğumuz alan müzik alanı. Ekonomisi hiç değişmeyen herkese hitap eder müzik. Ben Şeyh Bedrettin'i 13-14 yaşlarında sayacı çıraklığıma denk geldiğim bir dönemde Zülfü Livaneli'nin Nazım Hikmet'in Şeyh Bedrettin Destanı'nı türküleştirdiği müzikten öğrendim. Efendim, aynı dönemlerde Cem Karaca yine dillendirmişti. Cem Karaca'nınki biraz daha uzun sürüyordu. Kaldı ki Şeyh Bedrettin Destanı dinleme olarak YouTube'dan da ele alırsanız 54 dakika kadar sürüyor. Sadece dinlemesi, okuması ne kadar sürer bilmiyorum. Dolayısıyla kelimeyi şurada birleştireyim. Ben hep müzikten öğrendim bazı isimleri. Efendim, başka kimden öğrendim? Börklüce'yi, Torlak Kemal'i, Nevzat Kelim'in kaleme aldığı, Ahmet Kaya'nın da dillendirdiği Şafak Türküsü'nden öğrendim.
Bunlar tabii kalıtsal olarak da bana bir şeyler verdi. Atalarımın Yunanistan topraklarından gelmesi, Bedrettin'in Serez'de asılması, işte Ege kıyılarından yolu kesişmesi, bu mücadelenin Ege kıyılarında olması, hep de bir Konyalı bir baba ama Giritli bir anneden dünyaya gelmiş bir evlat olan, hayatın önemli bölümünü Ege'de geçmiş bir insan olarak bu topraklardan esinlendim. Ben tabii biraz önce anlatmaya çalıştığım gibi Bedrettin'i sadece özet olarak geçmeye çalıştım. Sizlere nacizane tavsiyem Bedrettin'i Varidat'ı okumanız. Ben kendisine çok teşekkür edeceğim. Samet Altıntaş tarihçi kardeşimiz. Onun Derviş Devlet İsyan kitabından çok kaynaklar edindim, esinlendim. Kendisine de çok teşekkür ederim. Kitabı da burada gösterebilirim. Bu kitabı da okumanızı öneriyorum. Aynı zamanda YouTube'da Bedrettin'i anlatan benden çok daha kapsamlıca, profesyonelce anlatan tarihçilerimiz var. Onları da dinlemenizi öneriyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.